Asla vazgeçmem senden. Hüzünler değil, ölümler getirsen, kucaklarım bir sevgili gibi. Gözyaşı değil, kan doldursan gecelerime, içerim kana kana, hiç düşünmeden, asla vazgeçmem senden. Vazgeçmem asla senden. Bütün korkularını, bütün yalnızlıklarını, hüzünlerini, gözyaşlarını bana ver. Aşkımla eritir, yok ederim. Sevinçlerini anlat bana. Birini bin yaparım aşkımla. Kalbini ver bana. Kapatırım yalnızlığının penceresini. Bir daha açmam. Seni asla yalnız bırakmam. Gözlerinde ışıklar yakarım milyonlarca. Ömür boyu söndürmem. Kıyametim de olsan senden asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem senden. Ellerini her tutuşumda, sana her sarılışımda, kaçmaya çalışsan da bir ahu gibi asla bırakmam seni. Bacadan girerim kapıdan kovsan, hiç tereddüt etmeden asla vazgeçmem senden. Asla vazgeçmem senden. Her gün bir çığ gibi büyüyen sevgimle, aşkınla dolu kalbimle, son nefesime kadar hiç bitmeyecek inadımla, hiç bitmeyecek inancımla ayırmam ellerini ellerimden. Bütün şiirlerimin, bütün şarkılarımın başı üzerine yemin ederim ki senden asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem senden. Unutma, senden asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem senden.